Merhaba, Volkswagen Sanal Showroom'a hoş geldiniz. Şu anda görsel açıdan son derece sportif ve premium tasarım detaylarıyla sahip olduğu teknolojik üstünlükleri mükemmel bir şekilde birleştiren Tiguan'ın yanındayız. Tiguan'da opsiyonel olarak alınabilen R-Line dış görünüm paketi hem aerodinamik hem de sportif anlamda aracın görünümünü destekliyor. Yere daha da yakınlaştırılmış, yüksek hızlarda aracın altına giren hava miktarını azaltan ve bu bağlamda yol tutuşu geliştiren difüzörlerle donatılmış ön tampon, piyano bilek yüzeylerle yüksek kaliteli bir dokunuşa sahip. Radyatör ızgarası üzerinde bulunan R-Line logosu da bu modelin özel tasarım unsurlarından biri. Bu radyatör ızgarası aynı zamanda opsiyonel olarak sunulan aktif güvenlik sistemi, adaptif hız sabitleyici ACC sisteminin radarını da barındıran Volkswagen amblemini de üzerinde taşıyor. Elbette pasif güvenlik de Tiguan için çok önemli. Örneğin standart olarak sunulan aktif motor kaputu, 25-55 km hız aralığında bir yayaya çarpma durumunda kaputu 4 ila 6 santim yükselterek yayaya verilecek olası zararı minimuma indirmeye çalışıyor. Tiguan'da yükseltilen omuz çizgisi modern SUV tasarımını vurguluyor. Alüminyum tavan rayları ve yan cam çerçeveleri, kapı üzerinde yer alan şık aerodinamik aynalar, alt kısımda bulunan ve aracı çevreleyen krom çıtalar ve gövde rengiyle kontrast sağlayan siyah tekerlek davlumbaz çıtaları öne çıkan diğer tasarım unsurları. R-Line modeline özgü ön çamurluklardaki logolar, gövde renginde yan etekler ve 19 inç Sebring tipi alüminyum alaşımlı jantlar sportif görünümü en üst düzeye çıkartıyor. Patlamaya karşı direnci arttırılmış lastiklerle sarılı bu jantlar güvenlik konusunda önemli bir destek veriyor. Tiguan'ın arka kısmında kapı kolları üzerinden gelen karakteristik çizginin LED stop lambaları üzerinden devam etmesi tüm araç üzerinde görebildiğimiz bütünleşik tasarım unsurlarından biri. Ayrıca R-Line'a özel piyano black yüzeylere sahip sportif arka tampon ile aracın aerodinamik sürtünme katsayısını iyileştiren tavan üstü spoiler de arkadan gelen trafiğe bu aracın bir Tiguan R-Line olduğunun ipuçlarını veriyor. Tüm Tiguan'larda standart olarak sunulan LED stop lambaları, Highline donanım seviyesinde LED High tipindeki 3 boyutlu koyulaştırılmış stop lambalarına dönüşüyor. Dikkatle bakıldığında üçgenlerden oluşan ışık hüzmeleri animasyonlu fren lambaları ile birleştirildiğinde arkadan gelen trafiğin daha erken uyarılmasını sağlıyor. Tiguan, Highline donanım seviyesinde standart olarak sunulan dijital gösterge paneli Active Info Display ile sınıfında ön plana çıkıyor. 12.3 inç boyutunda yüksek çözünürlüklü ekranı sayesinde tüm önemli sürüş bilgilerinin görüntülenmesini sağlayan ekran, opsiyonel olarak tercih edilen navigasyon sistemi ile de entegre çalışabiliyor. Sürücü odaklı orta konsolda bulunan 8 inçlik ekranı ile Composition Media bilgi ve eğlence sistemi, Comfortline ve Highline donanımları için standart.
Bu araç üzerinde de görebileceğiniz panoramik açılır cam tavan çok ferah bir iç hacim yaratıyor. Ayrıca sağ ve sol tarafta bulunan LED aydınlatmalar ile özellikle geceleri çok şık bir görünüme sahip oluyor. Tiguan'da tüm donanım seviyelerinde 3 bölgeli dijital klima sistemi Climatronic standart donanımda yer alıyor. Bu sayede arkada oturan yolcular da istedikleri sıcaklığı ayarlama imkanına sahip olabiliyor. Arka koltuklarda oturanlar için konfor bununla da bitmiyor. Ön koltuk sırtlıklarında yer alan katlanabilir masalar uzun yolculuklarda büyük yardımcı. Tüm bu özellikleriyle Tiguan sizi Volkswagen yetkili satıcılarında bekliyor.